Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Bildiğiniz üzere gündem sıcak. Hele ki İtalya'daki bu yasa dışı bahis operasyonu ve Nicolo Zaniolo'nun da dahil olması. Onun yanı sıra iki sıcak gelişme daha var. Dün aslında eriştim bu bilgilere. Dün video çekemediğim için bugün veriyorum. Galatasaray'ın iki yerli ismi iki dünya devi tarafından takip altında. Bunları konuşacağız ama onun öncesinde anonsum yapayım. Biliyorsunuz bu ay istediğiniz, sevdiğiniz futbolcunun imzasını taşıyan bir Galatasaray lisanslı tişörtü kazanabilirsiniz. Bunun için de kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hakim Ziyech'in Beşiktaş maçını kaçıracağına dair bir takım iddialar vardı. Ancak bir önceki videoda ne demiştik? Kendisi için milli takımdan o yapılan açıklamada söylenen yırtık birinci derece. Bu da gerilmeye tekabül ediyor. Yani oyuncunun iyileşme süresi de 2-3 gün demiştik. Ve son olarak Hakim Ziyech Fas milli takımının fil dişi sahilleriyle oynayacağı maçın kadrosuna alındı. Ziyech'in öyle çok ciddi bir durumu yok. Bu karşılaşmada da süre alma ihtimali var deyip hemen Zaniolo'ya geçelim. Yani yaklaşık 2-3 gündür tüm gündemi, hele ki İtalya gündemini bu olay çalkalıyor. Şimdi ben öğrendiğim bilgiler kadarıyla aktarayım tekrardan. Yazın başlayan bir operasyon var. Torino Başsavcılığı tarafından yasa dışı bahisle alakalı yazın başlayan bir operasyon var. Ve bu operasyonda bu yasa dışı bahis siteleriyle böyle paralel iş tutan Eurobet markasına rastlıyorlar. Eurobet'i araştırırken karşılarına Fagioli ismi çıkıyor. Juventuslu Fagioli. Biliyorsunuz bu soruşturmada kabul eden, bahis oynadığını kabul eden ilk isim zaten soruşturmanın da futbolcu ayağındaki ilk ismiydi. Fagioli oynadığını kabul etti. Peki nereden zıpladı bu iş Tonali ve Zaniolo'ya? Fagioli operasyona dahil edildikten sonra kendisinin aynı şu an nasıl Zaniolo ve Tonali'ye yapıldı, cep telefonları ve tabletleri incelenmeye alındı, yapıldıysa aynı şekilde Fagioli'ye de yapıldı ve WhatsApp konuşmalarında Tonali ve Zaniolo'ya rastlandı. Bu mesajların hemen ardından başsavcılık bu iki futbolcuyu da dahil etti operasyona. Ardından biliyorsunuz İtalya milli takımı kampındalardı. Kendilerine bir bilgilendirme yapıldı. Luciano Spalletti, İtalya milli takımı teknik direktörü bu konuyla ilgili açıklamada bulundu. Dedi ki oyuncularımızın arkasındayız ancak ortada bir delil varsa, bir suç varsa gereği de yapılmalı dedi. Oyuncular kendi takımlarına geri döndü.
Bildiğiniz üzere Newcastle'a yeni transfer olmuştu Tonali. Zaniolo da Galatasaray'dan şartlı satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya gitmişti. İki oyuncu da kamplarına, yani takımlarına geri döndü. Son olarak zaten iki oyuncunun da cep telefonu ve tabletleri alındı. Tonali ve Zaniolo kumar oynadıklarını kabul etti. Ancak bunun bahis olmadığını söylediler. İşte poker vesaire bu tarz oyunlar oynadığını söylediler. Hatta Tonali bu konuyla alakalı tedavi olmak istediğini, bir kumar bağımlılığı olduğunu ve bu konuyla alakalı tedavi olmak istediğini söyledi. Zaniolo şu ana kadar hala inkar ediyor süreci. Zaniolo ile alakalı hala değişen bir şey yok. Zaniolo poker oynadığını söylüyor. Hani başka kumarlar oynadığını söylüyor ama bahis olmadığını dile getiriyor. Zaniolo için suçlamalar arasında işler gitgide artıyor. Çünkü son olarak Zaniolo için ortaya atılan iddia şu: çete kurma. Yani bildiğiniz üzere hani 3 ve fazla kişi varsa bir suç içerisinde ve onları toplayan bir kişi varsa bu çeteye dahil ediliyor. Zaniolo'nun annesi olaya dahil olacak iddialara göre ve birkaç arkadaşına daha bunu oynattığı söyleniyor. Kumar iddia oynattığı söyleniyor. Ve Roma'da oynadığı, kırmızı kart gördüğü bir maç buna örnek olarak gösteriliyor. Peki diyelim ki bu suçlamaların ardından, hadi diyelim ki iddialar gerçekleşti. Zaniolo'nun suçu kesinleşti. Futbolla alakalı bahis oynadığına dair. Ne olacak? 3 yıla kadar bu işin men cezası var. Eğer çok çok büyük bir suç bulurlarsa o zaman komple futboldan mene kadar gidiyor. Ancak bugüne kadar hani ben futboldan men kısmını görmedim. Çünkü İtalya'da bu skandal ilk değil. 80'lerde Totonero skandalı vardı ve bu skandalda Milan dahil birçok kulüp küme düşürüldü. 2006'da Buffon'un bahis oynadığı ortaya çıktı. Bir de 2011-2012 sezonunda yaşanan bir skandal var. Neyse konumuza geri dönelim. Diyelim ki Zaniolo'nun bu suçu işlediği kesinleşti. Ne olacak? Dediğim gibi 3 yıla kadar men var. Aston Villa oyuncunun sözleşmesini feshedecek ve bu konuyla alakalı tazminat hakkına sahip ve Galatasaray da aynı şekilde oyuncu için tazminat hakkına sahip. Ancak Galatasaray bu Roma'ya ödemesi gereken 15 milyon euro artı bonuslar, 1-2 milyon eurosu gerçekleşmişti diye hatırlıyorum geçen sezon. Yani 17 milyon euro civarı rakamı ödemek zorunda. Çünkü oyuncu Roma'dan Galatasaray'a gidip Galatasaray Aston Villa'ya kiraladıktan sonra gerçekleşiyor. Zaniolo şu anda Galatasaray'ın resmi sözleşmeli oyuncusu, hala kiralık olarak gitti. Aston Villa dediğim gibi maaşına komple el koyma, yani ödeyecekleri maaşa ve feshetme hakkına sahip ve Galatasaray'da oyuncuya tazminat davası açabilir. Oyuncu sizde kalır. 2-3 yıl sonra cezası bittikten sonra, tabii ki şimdi rakamı tekrardan söylüyorum, 6 aydan 3 yıla kadar değişiyor.
Zaniolo'nun herhangi bir suç işleyip işlemediği, yasa dışı bahis futbolla alakalı oynayıp oynamadığı hala kesinleşmiş değil. Ancak iddiaların önü arkası kesilmiyor. Dediğim gibi son olarak annesini de dahil etmek üzere 3'ten fazla kişiye bahis oynattığı, futbol bahisi oynattığı için çete kurmakla yargılanacağına dair iddialar vardı dediğim gibi. Bakalım önümüzdeki günlerde bu skandalla alakalı yeni bilgiler elimize ulaşır. Ve son olarak dahil edilen isim Romalı Zalewski oldu. O da dahil edildi bu soruşturmaya ve minimum 10 kişi daha maksimum 50 kişiye kadar çıkacağına dair bu soruşturmanın iddialar var. Soruşturmanın Kasım ayına kadar tamamlanması bekleniyor. Bakalım önümüzdeki süreçte neler yaşanacak deyip transfer tarafına geçelim. İlk olarak başlayalım Barış Alper Yılmaz'dan. Zaten Hırvatistan maçında attığı gol sonrası büyük bir yankı uyandırmıştı. Milan, Giroud artık yaşlandığı için bir forvet arıyor ve bu forvet bölgesi için 3 adayları var. Jonathan David, Petar Musa ve Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz'ı alırlarsa eğer çift bölge kullanmak istiyorlar. Hem sağ kanat hem de forvet olarak. Bu liste önümüzdeki günlerde daha da genişleyebilir. Ancak şu anda Milan'ın listesindeki 3 isim bu şekilde. Barış Alper Yılmaz Milan'ın takibi altında. Devre arasında bir teklif yapılmasını bekliyoruz. Ancak bu konuyla alakalı tabii ki de ben Okan Hoca'nın devre arasında Barış Alper'i bırakacağını düşünmüyorum. Hatta Barış Alper'in potansiyelini bile daha adam akıllı gösterebildiğini düşünmüyorum. İlk 11 oynamaya başladıkça daha iyi bir potansiyel gösterecektir ancak forma rekabeti de ortada Galatasaray'da. Daha yüksek fiyatlara satabilirsiniz Barış'ı ama milli takımda böyle devam ederse zaten daha çok Avrupa devi de Barış Alper Yılmaz'ı tanımış olur. Dediğim gibi Barış Alper Yılmaz Milan'ın takibi altında. Devre arasında bu konuyla alakalı somut girişimler bekliyorum. Sezon sonunda ne olup ne olmayacağı belli olur. Tabii ki de bu Barış Alper'e kalmış bir iş. Derse ki ben Galatasaray'da devam etmek istiyorum, tabii ki de devam eder. Ancak Barış Alper Yılmaz bu şekilde büyük maçlarda böyle performans gösterirse talipleri daha da artar. Unutmadan Manchester maçını da konuşalım. Amrabat'ı biliyorsunuz orada gerçekten çok zor anlara soktu. Bakalım Barış Alper Yılmaz'la ilgili aktarabileceğim bu şekilde deyip şimdi Kerem Aktürkoğlu'na geçiyorum. Kerem Aktürkoğlu zaten son 2 yıldır Avrupa ekiplerinin dikkatini çeken bir isim. Son olarak biliyorsunuz West Ham'ın kendisini istediği, takip ettiği konuşuluyordu. Fakat bir diğer talip Tottenham Hırvatistan maçına scout ekiplerini göndererek Kerem Aktürkoğlu'nu yakından takip etti. Kerem Aktürkoğlu için de bu devre arasında ve sezon sonunda sıcak gelişmeler yaşanabilir. Ama Barış Alper gibi şu detayı vermem gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu bu takımın önemli bir yıldızı. Şampiyonlar Ligi serüveninde hele ki devam ederse Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkarsa Kerem Aktürkoğlu'nun zaten Herhangi bir ayrılığı gibi bir durumu düşünmüyorum ben. Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper Yılmaz için sezon sonunda çokça kapılar çalınacaktır. Ancak devre arasında gelecek talipler de bu şekilde. Barış Alper Yılmaz Milan, Kerem Aktürkoğlu Tottenham deyip bakalım acaba ben Abdülkerim Bardakçı'ya gelecek talipleri merak ediyorum. Yani son olarak Hırvatistan maçında da kendini çok iyi gösterdi. Galatasaray'ın yerlilerine buradan maşallah diyelim. Kendilerinin değeri bence hala bilinmiyor. Çünkü en sıkıntılı anlarda kolayca kendileri hedef haline geliyor. Bakalım gelişmeler bu şekilde. Ben anonsumu yapayım. Bu ay hangi futbolcuyu seviyorsanız onun imzasını taşıyan lisanslı tişört hediye edeceğim. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Ay sonunda gene bir önceki aylarda olduğu gibi sonuçlar açıklanır deyip veda edelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.